Türkiye, Mayıs seçimlerinin ardından Mart ayında yapılacak yerel seçimlere hazırlanıyor. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, 28 Mayıs akşamı seçim zaferini ilan ettiği konuşmasında, partisine muhalefetin yönettiği İstanbul başta olmak üzere büyük şehirleri geri alma hedefi koydu. Muhalefetin seçimlere ittifak halinde katılıp katılmayacağı tartışması devam ederken, AKP'de yerel seçimler için hummalı bir çalışma devam ediyor. Ankara'nın deneyimli gazetecilerinden Nuray Babacan, Gazete Pencere'deki köşesinde AKP'nin HDP ile yerel seçimlerle ilgili görüşmeler yürüttüğünü yazdı. Babacan, AKP'nin yerel seçimden kazançlı çıkmak ve karşı ittifakları zorlaştırmak için yeni bir siyasi planı var. Ankara kulislerinde bir süreden beri konuşulan yerel seçim stratejisi, dolaylı biçimde HDP ile işbirliği yapmayı kapsıyor. Öyle ortaklıkta görünen bir işbirliği değil, kapalı kapılar ardından yapılan kayyum pazarlığından söz ediliyor ifadelerini kullandı. AKP'nin planının detaylarını anlatan Babacan şunları kaydetti. Şöyle ki AKP'nin HDP'de karşılığı olan aracılarla CHP ile ittifak yapmaması durumunda HDP'nin seçilecek belediye başkanlarına kayyum atanmayacağı sözü verildiği iddia ediliyor. Böyle bir anlaşma yapılırsa CHP'nin büyük şehirleri Kürtlerin oylarıyla kazanma planı zorlaşır. Özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde Kürt oylarını denklemden çıkartırsanız tüm adaylar için zor bir yarışa dönüşebilir. Ekrem İmamoğlu da buna dahil. Yani MHP'yi rahatsız etmeden arka kapıda yapılacak böyle bir işbirliğinin İstanbul başta olmak üzere CHP'de bulunan büyük şehirlerde sonuç doğurabileceğine dair ince hesaplar yapılıyor. HDP'lilerin bir süreden beri yerel seçimlere kendi adaylarıyla girmeye hazırlandıkları mesajının da bu açıdan ele alınması gerektiğini belirtiyor. Pazarlık gücünü arttırma hamlesi olabilir. Böyle bir adım muhalefeti bölecek, AKP'nin adaylarını avantajlı hale getirecektir diyen Babacan, bu anlaşmadan HDP'nin kazançlı çıkacağı noktayı ise şöyle anlattı. HDP hem siyasi aktörlerinin hem de belediye başkanlarının rahat bırakılmasını tercih edecektir. Genel seçim sürecinde Kandil'le yapılan pazarlıkları anımsayanlar bunun uzak ihtimal olmadığını bilirler. Plan böyle işler mi bilmeyiz ama hiç yabana atılmayacak bir stratejiye benziyor. Bunun farklı sonuçları olacaktır. AKP için avantaj yaratabileceği gibi dezavantajlı durumları da söz konusu. Bunun sadece büyük illerde değil, Güneydoğu illerinde de karşılığı olacak. Yani AKP İstanbul gibi büyük illeri muhalefet bloğunu bölerek almaya hazırlanırken Doğu ve Güneydoğu illerinde belediye başkanlığı kaybedebilir. Çünkü HDP'nin kazandığı illerde kayyum atanmayacağı algısı bölgede HDP adaylarının etrafında toplanılması gibi bir sonucu doğurabilir. Bölgeyi bilen uzmanların yaptığı hesaba göre şu anda AKP'de olan bazı iller ve büyük ilçeler HDP'ye geçebilir. Bu da toplamda AKP'den oy kaybı anlamına gelebilir. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımızı izlediğiniz videonun sağ alt kısmındaki abone ol butonuna basarak takip edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.